Merhabalar, gelişen çağın teknoloji kanalı olan TeknoSert YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, POLOSmart Saat'in P S S W sıfır altı e, model saatimizin, akıllı saatimizin e, son seri videosu olan e, telefondaki uygulaması ile ilgili sizlere bilgi vermek istiyorum. Nasıl yüklenir, nasıl telefonu şey saatimize bağlantı yapılır, ne gibi özellikler bizlere sunuyor, onu göstermek istiyorum. Yapmanız gereken işlem çok basit. Google Play Store'a giriyorsunuz. Ee, daha önceki videolarımda POLOSmart Saat uzun kullanım testi birinci bölüm ya da tasarım ve özellikler bölümü olan e, videomu açtığınızda sizlere orada zaten kare kod paylaşılmış durumda. O kare kodu okutarak da anında programa erişebilirsiniz. Uygulamamızın ismi, Google Play'e girdikten sonra arama sekmesine WEARFIT, WEARFIT yazdığımız takdirde arattırıyoruz. Ve şurada gördüğünüz üzere WearFit'in kendi böyle yeşil amblemli kalpli bir uygulaması geliyor. Yaklaşık kırk megabaytlık bir milyon üzerinde indirme var. Ona tıklıyoruz. Ve uygulamamızı indiriyoruz. kırk megabaytlık bir uygulama telefonda neredeyse hiçbir şekilde yer kaplamıyor. Yani kırk megabayt çok az yani arkadaşlar. Ama sunduğu özellikler bakımından gerçekten çok iyi. Şimdi yüklenince beraber göreceğiz. İnternetinizin hızına bağlı olarak yükleme kısa süre, kısa sürede sürebilir. Uzun sürede sürebilir. Bu tamamen internet bağlantınızla ilgili. Şu an saatim kolumda ama cep telefonu ile ile, e, ekran görüntüsü yaptığım için, ekran görüntüsü kaydı videosu aldığım için, e, saatle ilgili bir şey paylaşmayacağım. Tamamen uygulama üzerinden yürüyeceğiz beraber. WEARFIT uygulaması yüklenirken şunu da söyleyeyim. Kimisi şey soruyor, e, videolarım yorumlarda neden bu kadar uzun video yapıyorsun ya da neden seri video yapıyorsun? Tamam, doğru. E, kimisi bu vi-, e, akıllı saat uy-, e, akıllı saati kutu açılış videosuyla beraber inceleme ve uygulamasıyla beraber yaklaşık beş ile on dakika içerisinde her şeyi anlatırken biz biraz daha uzun, uzun tutuyoruz ki onların iki günlük deneyimin e, size sunduğu şey ayrı, bizim yaklaşık bir aylık kullandığımız deneyim ayrı. Yani bu yüzden doğruluk açısından bizlerin size aktardığımız daha geçerli bir doğru. Bilginiz olsun. Uygulamamızı yükledikten sonra aça basıyoruz.
Uygulamamızın en sevilen yönü tamamen Türkçe olması. Evet, gelen birçok özelliklere evet diyorsunuz, izin veriyorsunuz, tamam diyorsunuz. E, başta diyor ki sizlere e, bildirim erişimine izin verilsin mi? Evet diyoruz. Çünkü cep telef-, e, saatimizde ba-, bu uygulama aracıyla bağlı olduğu takdirde sizlerden işte gelen aramalar olsun, S M S bildirimli olsun, Facebook, Twitter, e, WhatsApp bildirimli olsun, e, saatinizle beraber haberleşmeyi sağlıyor bu sayede. Yani bildirimlerinizi sa-, bu uygulama aracıyla saatinizde alabiliyorsunuz. Evet, size birkaç yönlendirmesi var. Şu an saatimize bağlantı yapacağız. Bağlan, e, şunu da söyleyeyim. Saati ilk aldığınızda bağlamadığınız takdirdeki saatin, e, kendi saatiyle, e, gösterdiği tarih bilgisi tamamen doğru olmayacaktır. Hatta zaten saati ilk aldığınızda, e, çalışır vaziyette de olmayacaktır. Yani pili bitmiş olarak gelecek sizlere. E, şarj ettikten sonra bu uygulamayı da yükleyip, e, şurada gördüğünüz üzere sol üst köşede üç çizgili yere tıklayarak altta akıllı bilekliği bağlayın diyor. Buraya tıklıyoruz. Sonra diyor ki size WEARFIT Bluetooth'u açmak istiyor. İzin ver diyorsunuz. Sonra akıllı saatimizin bulmasını sağlıyoruz. Gördüğünüz üzere Bluetooth işareti olarak P S S W sıfır altı ile bağlıyoruz. Ve bağlandığı takdirde şu an telefonumuzda saati, güncel saati neyse aynı şekilde sa-, e, güncel tarih ve saati neyse aynı şekilde saatimize aktarmış vaziyette oluyor. Evet, şu an, e, telefonumda gördüm yirmi sıfır beş saati aynı za-, aynı anda, e, saatimde de görüyorum. Tarihte direkt otomatikman şey yap. Yani bu şekilde eşleştirme yaparak anında saatinizi güncellemişsiniz, e, güncelleştirme işlemini yapmış oluyorsunuz. Bilginiz olsun. Yani bu sayede hep bağlantı yaparak güncel tutmuş oluyorsunuz saatinizi. E, şimdi özelliklere bakarsak bize ana menüde ne kadar bir adım attığınızı, e, uyku takibinizi, kalp ritim sayınızı, yani kalp atış hızınızı, tansiyonunuzu, kandaki oksijen sayısı, sayısını ve yorgunluğunuzu görebiliyorsunuz. E, şuradaki üç çizgiye bastığımız takdirde kullanıcı bilgisi olarak girebiliyorsunuz. İşte erkek, kadın, cinsiyetinizi seçebiliyorsunuz. E, burada mesela bu buradaki bilgiler bana aittir. Yaş mesela örnek diyorum şu an doksan altı doğumluyuz. Örnek diyelim. Mesela doksan altı girdiniz. İşte boy bir yetmiş olsun, kilo yetmiş olsun. İşte hangi bileklikte kullanıyorsunuz? Ben sağda kullanıyorum. Sağ tıklıyorsunuz. Sonra mesafe, yükseklik, ağırlık. Ee, kendi Türkiye'mizde kullandığımız birim cinsinden mi olsun? Yoksa, e, Avrupa'daki kullanılan birim cinsinden mi olsun? Bu şekilde soruyor. Örnek mesela kilo-, mesafe, kilometre, saat. E, Amerika'da kullanılan mil hesabı gibi. Bunları size soruyor. Hangisinden görmek istiyorsunuz? Uyku ayarını ayarlayabiliyorsunuz. Burada kaydet diyebiliyorsunuz örnek. Haftalık değerleri görebiliyorsunuz.
Gördüğünüz üzere. Neler var? İşte geçen haftaki adım sayısı, uyku süresi, geçen haftaya ait kalp atış hızı, e, tansiyon değerleri, oksijen değeri ve yorgunluklar. E, fotoğraf çekmek için bilekliği kullanabiliyorsunuz. Sonra koşuyu başlatmak için yine kullanabiliyorsunuz. E, cihaz ayarları girelim. Burası önemli. Şimdi şunu söyleyeyim. Bir önceki videomda dedim ki saatinizden cep telefonu bulabiliyorsunuz. Bağlantılı olduğu takdirde, Bluetooth'ta bağlantılı olduğu takdirde. Orada cep telefonu kay- kaybettiyseniz e, saatiniz eğer Bluetooth'ta bağlıysa e, şey yapabiliyorsunuz. Hani telefonun bu yerine tıklayarak, yani find arama yeri var. Onu tıklayarak cep telefonu zil sesi sayesinde nerede bıraktıysanız bulabiliyorsunuz. Aynı şekilde burada bilekliği bul uygulaması var. Şu an hatta tıkladım. Şu an saatim titriyor. Yani bilekliği bul diyerek saatin titremesine vesile oluyorsunuz. Bağlantı yönet var. İsterseniz bağlantıyı kapatabiliyorsunuz ya da sonlandırabiliyorsunuz. Ee, yani sonlandırma ya da tekrardan bağlatma işlemi sağlayabiliyorsunuz. Hatırlatıcı bölümüm var. Arama bildirimleri. Gelen aramaları görüyorsunuz. Cevaplama ya da reddetme özelliği yok. S M S bildirimleri alabiliyorsunuz. Ee, alarm saati kurabiliyorsunuz. Ee, buradaki kurduğunuz saat sadece e, kolunuzdaki saat için geçerli oluyor. Bunu da hatırlatalım. Hareketsizlik bildirimi yapabiliyorsunuz. Örnek her kırk beş dakikada bir hareketsiz bildirimi alabiliyorsunuz. Hareket et diye ya da bir süre seçebiliyorsunuz. Ee, uygulama bildirimleri var. Beraber görelim. Şimdi bizim bildiklerimizden önce göstermek gerekirse Facebook, Twitter, WhatsApp. Bunlar bildiklerimiz, bir de bilmediklerimiz dışında bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Hatta bakın şu an şey de gelmiş. Bakın şey yoktu. Ee, Messenger ve Instagram'da yoktu. Şu an bir, ben bu uygulamayı ilk yüklediğimde Facebook, Twitter, WhatsApp bildirimi vardı. Hani bizim bildiklerimizden, kullandıklarımızdan şu an Messenger ve Instagram bildirimi de gelmiş olmak üzere beş tane kendi bildiğimiz, sürekli kullandığımız uygulama dışında bir, iki, üç, dört, beş, altı tane, yani toplamda arkadaşlar on bir tane uygulama bildirimleri alabiliyorsunuz. Bu özellik çok iyi olmuş. Facebook, Twitter, WhatsApp. Yani Messenger özellikle çok iyi olmuş. Çünkü Facebook'taki bildirim geldiği gibi hani bazen mesaj göre görebilmen gerekiyor. O yönden Messenger bildirim ve Instagram bildirimi de çok iyi olmuş. Teşekkür ederiz buradan WEARFIT uygulaması düzenleyenlere, editörlerine. Ee, sonra uygulama bildirimi ayarla dedik. Evet. Sonra rahatsız etmeyin modu da var. İsterseniz bunu seçebiliyorsunuz. Uyg- hani uygulama bildirimi almadığınız süreyi seçebiliyorsunuz. Örnek mesela bir toplantıdasınız, bir iştesiniz veya bir ders çalışıyorsunuz. İşte şu şu saatlerde bu bildirimi almamayı tercih edebiliyorsunuz.
Başka neler var? Yazılım, hep bileklik aktivasyonu yapabiliyorsunuz. E, her saat başı ölçüm gerçekleştirebiliyorsunuz. Yani otomatik olan bağlı, bağlı kaldığı takdirde bunu direkt, e, bu şekilde yap-, yapmasına dair komut göndermiş olursunuz. Varsa da yazılımını güncellemiş oluyorsunuz saatinizin, e, ve uygulamanızın. Başka ayarlar bölümü var. Burada ayarlardan işte kişisel bilgiler, sağlık hedefleri, on iki saatlik düzen. Bu on iki saatlik şey, yani biz şu an kullandığımız saat düzenimiz yirmi dört saatlik. on iki saatlik düzen yaparsanız akşam saat sekiz, normal sekiz gibi gözükecek. Bilginiz olsun yirmi yerine. E, fabrika ayarlarını döndür var. Telefondaki uygulama verilerini sil. Mesela bunu silebiliyorsunuz. Şu anki verileri silelim. Bileklikteki tüm verileri silelim. E, diğer birçok ayarları da yapabiliyorsunuz. Başka bir sevdiğim özellik şu var. Buradaki şu an şeylerimiz bitti. Şurada mesela ölçümlere tıkladığınız takdirde tek tıkla bütün ölçümleri anında alabiliyorsunuz. Yapalım. Ortalama bir ile bir buçuk dakika sürebiliyor. Bu ölçümler gerçekleştirirken zaten saatte bağlantılı olduğu için tek bir ölçümle kalp atış hızınızı, tansiyonunuzu, e, oksijen sayısınızı ve yorgunluğunuzu da ölçmüş oluyorsunuz. Ama saatte baktığınızda saat direkt saatten yorgunluğunuzu ölçemiyorsunuz. Bilginiz olsun. Hani saatte ayrı olarak göstermemiş yorgunluk olarak. Şu an ölçüm hatası aldık. Tekrar ölçelim. Konuştuğumuz, konuştuğumuz için büyük ihtimal. Evet. Şu an gördüğünüz üzere ölçümlerimizi aldık. Ee, bir burada tansiyonumuzu ölçmedi. Ee, büyük ihtimal hani kolumuzu falan hareket ettirdiğimizden dolayı. Ee, ölçümlere bakarsak kalp atış hızımızın seksen bir, kandaki oksijen sayısımızın doksan yedi, ee, yorgunluk yorgun değil. Bir tansiyon ölçümü. Tansiyonumuzu da ayrı ölçelim şurada. Ayrıyeten bunları tek tek de bu şekilde ölçebiliyorsunuz.
Renkli ekrana sahip olması gerçekten çok güzel. Sizleri asla zorlamıyor. Ee, saatin İngilizce arayüz ama görsel efektlerle desteklenmesiyle asla sizi zorlamıyor işi. Ama uygulamanın da tamamen Türkçe e, dil destekli olması, bakın tamamen diyorum. Bu sizleri gerçekten işinizi kolaylaştırmış oluyor. Şu an tansiyonumun kötü olduğu gözüküyor. Yani zaten şu an konuştuğum için e, bu şekilde bir değer gördü. Yani on bire yedi çıktı. Bir önceki videomda da anlatmıştım. Ölçümlerin yüzde yetmiş yetmiş beş oranında doğru ölçtüğünü söyleyebilirim. Çünkü bu ölçümleri gerçek tansiyon aletleriyle ve bu kalp atış hızı ölçen, e, aletlerle karşılaştırma yaptım. Bunun da bilgisini vereyim. E, uygulama arayüzü gerçekten çok güzel. Zaten telefonunuzu neredeyse hiçbir yer kaplamıyor. Sürekli de güncelleme de alabiliyorsunuz. E, uygulama arayüzünün aynı zamanda Türkçe olması da sizlere gerçekten birçok şeyi kolaylaştırmayı sağlıyor. Ee, şöyle gördüğünüz gibi kalp atışımızı da tek tek ölçebiliyorsunuz. Tansiyonumuzu ölçebiliyorsunuz. Aynı zamanda onların gün, hafta ve aylık olarak, e, değerlerini görebiliyorsunuz. Kandaki oksijen sayısımızı da bu şekilde ölçebiliyorsunuz. Yorgunluğu da bu şekilde ölçebiliyorsunuz. Ayrıyeten zaten demin ki bu, e, haftalık değerlere tıkladığınızda sizlere zaten, e, bu yaptığınız ölçümler boyunca sizlere zaten gereken bilgiyi veriyor. Hani kilonuz, kilonuz ve boyunuza göre işte örnek mesela çok adım atmalısın, kilona dikkat etmelisin, s-, örnek veriyorum obezite sınırındasın gibi, e, bu şekilde şeyler veriyor. Sonra mesela, e, kandaki, e, özür dilerim, kalp atış hızınıza çok aşırı yüksek olduğu zaman sıkıntı stres yapmamalısın gibi bu şekilde ipuçları veriyor. Bilginiz olsun. Ben uygulamayı beğendim. Yani saatle beraber uygulamanın, yani özellikle şimdi saatin birçok eksiği varsa bile bu uygulama sayesinde saatin tüm eksiklerini kapatıyor. Yani XİAOMİ Mi Band uygulaması gibi, yani Mi Fit uygulaması gibi gerçekten mükemmel tasarlanmış bir uygulama. Ee, aynı zamanda buradan da şarjını da takip edebiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Hem saatten de takip ettiğiniz gibi. E, saatten sadece, e, görsel olarak takip ederken uygulama aracılığıyla, e, değer olarak takip edebiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Kesinlikle yüklemenizi tavsiye ederim. Bir sonraki teknoloji videomda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında paylaşmayı unutmayalım. E, saygı çerçevesi olduğu takdirde tüm düşünceler ve öneriler dikkate alınmaktadır. Öneriler özellikle, e, bizlerin gücümüz yettiği sürece, özellikle bir sıkıntı olmadığı sürece bir sonraki videolarda yansıtılmaktadır. E, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.